MEHMET TEZKAN, 20 Şubat 2023, HalkTV.com.tr. Bir daha kazanırsa din devleti oluruz. Emareler bunu gösteriyor. Gidişat bu yönde. Taliban sevdalısı Diyanet İşleri Başkanımız var. Konuya girmeden küçük bir hatırlatma yapayım. Taliban Afganistan'ı ele geçirdikten sonra Dışişleri Bakanlığı ile temas kurmak için heyet yolladı. Heyet Dışişleri'nden sonra nereye gitti dersiniz? Diyanet İşleri'ne, Erbaş'ın yanına. Neden acaba? Dönelim konumuza. Diyanet, minnacık çocuklara Kur'an eğitimi verdirerek, çocuklara yatılı Kur'an kursları açarak, İmam Hatiplilere destek çıkarak, İlahiyat Fakültesine gidenlere burs vererek din devletinin temellerini atmaya çalışıyor. Bir 5 yıl daha o koltukta kalırlarsa neler yapmaz ki? Taliban gibi, IŞİD gibi dinimizi öyle bir kullanır var ya, kadınları sokağa çıkarmazlar. Abartıyorsun demeyin. Erbaş maalesef Atatürk'ün kurduğu Diyanet İşleri'nin başkanı. Bundan 2 yıl önce dedi ki, dinin her şeye yansıması lazım. Siyasete, ticarete, sokağa, mahalleye, her şeyde dinin kuralları geçerli olsun. Atatürk herhalde mezarında sarsılmıştır. Ayağa dikilmiştir. Erbaş'a IŞİD kafası, Taliban zihniyeti demem bundan. Erbaş ve ekibi önceki gün yine sahne aldı. Bu kez hedeflerinde evlatlık edinilen kız çocukları vardı. Fetva yayınladılar. Evlat edinilenle evlatlık arasında evlenme engeli olmaz. Soru şu, kaç yaşındaki çocuk evlat edinilebilir? Bir kere 18 yaşın altında olması lazım. 13, 14, 15 yaş evlat edinme değil, evlat gibi destek olma çağıdır. 12'nin altı evlat edinme yaşıdır. Bir rakamından başla, 2, 3, 4, 8, 9 ilerle, gerekirse ibriği 13, 14, 15'e vur. Diyanet diyor ki, alıp tepe tepe kullanmana, ihtiyaçlarını gidermene ben icazet veriyorum. Diyanet'in bu açıklamasından utandım, yüzüm kızardı. Erbaş'ın da kızarmış mıdır diye sormayın. Onun zevkten ağzı kulaklarına varmıştır. Çünkü gerçek İslam'ı değil, kendi yarattıkları İslam adı altındaki her türlü ranta dayalı paralel dini yaşama geçirmeye çalışıyorlar. Emevi kafası. O zihniyeti İslam dini budur diye pazarlıyorlar. Bir parantez açmama izin verin. Mısırlı alim Muhammed 100 yıl önceden der ki, Batı'ya gittim, İslam'ı gördüm. Müslüman yoktu. Doğuya döndüm, Müslüman çoktu ama İslam yoktu. Türkiye Barolar Birliği açıklama yaptı. 1. Evlat edinme yoluyla soy bağı kurulur. Evlat edinilen nüfusa kaydolunur. Medeni Kanun madde 282. 2. Öz çocukları gibi mirasçısı olur. Medeni Kanun madde 500. 3. Evlat edinilenle evlatlık ve onun çocukları arasında evlenmek yasaktır. Medeni Kanun madde 129.
Yasalardaki bu hükme rağmen Diyanet İşleri Başkanlığı evlat edindiğiniz çocukla evlenebilirsiniz diyor. Çocuk evliliklerine onay veriyor. Aslında evlat edindiğinizle cinsel ilişki kurabilirsiniz diyerek sapıklığa cevaz veriyor. Cesarete bakın. Bu cesaret kimleri arkasına almasından geliyor? Diyanet İşleri Başkanı açıklamalarının bağlamından koparıldığını iddia ederek eleştirenlere, tepki gösterenlere giydirmiş. Fakat giydirirken evlat edinilenle evlatlık arasında evlenme engeli olmadığını söylemiş. Sübyancılığı dinimizin gereği gibi sunmuş. Şimdi iktidar çıkıp da kendi görüşleridir bizi bağlamaz demesin. Erbaş'ı o koltuğa kim oturttu? Ayasofya'da kılıç kuşanarak hutbe için minbere çıkmasına kim izin verdi? O kimse tek sorumlu odur. Erbaş'ı o koltuğa oturttuğuna göre, söylem ve eylemlerine karşı çıkmadığına göre. Demek ki destekliyor. Demek ki aynı fikirde. O zaman benim bir daha kazanırlarsa din devleti oluruz demem politik, ideolojik yaklaşım değil. Siyasetin gerçeği. Gidişatımızın son noktası. Mehmet Tezkan.